Senin yazdığın aslında kitap, Teğmenler kitabı. Çok, şuradan görüntüsünü de vereyim ekranlara. Çok ilgi gördü bu kitap. Teğmenlerin aslında sadece bu kılıç çatmadan bahsetmiyorsun. Tabii burada bütün kitabı anlatma şansımız yok ne yazık ki ama bir kere şunu merak ediyorum.
Evet.
En önemli aldığın iyi ya da kötü eleştiri neydi? Ve tepki ya da övgü neydi? Hangi alanaydı kitabın?
Şu çok fazla geliyor. Biz sadece kılıç çatma soruşturması zannediyorduk bu kitabı. Fakat içinde başka dosyalar da varmış diye çok fazla geliyor. Bir gizli rapor, o mesela 15 Temmuz'un ardından askeri liseler, harp okulları için hazırlanmış TSK'nın hazırladığı bir gizli rapor vardı. Onu yine kitaba koydum. O rapor çok bugünkü durumunu görmek açısından, röntgen çekmek açısından TSK'nın ve askeri okulların o rapor çok ilgi görüyor. Bir de insan hikayeleri var kitapta. Onlara yönelik çok şaşıranlar var. Ya işte 1962'de Harbiyeliler Talat Aydemir'le birlikte darbe girişimine katılıyor. Sonrasında İnönü'de dönemin milli şefi Harbiyeliler aldanmıştır diyor.
Hı hı.
Harbiyeliler ve teğmenler toplanıyorlar. Taksim Meydan'a Harbiyeli aldanmaz diye çelenk bırakıyorlar. Bunu izleyicilerimiz belki biliyorlardır ama şu kısmını bilmiyorlardır kuvvetli muhtemel. O çelengi bırakan ekibin başında, Harbiyelilerin ve teğmenlerin başında o dönemin teğmenlerinden Hurşit Tolon var. Harbiyeli aldanmaz çelengi ve Hurşit Tolon işte 40 yıl sonrasında komuta kademesinde yükseliyor. Orgeneral oluyor. Ergenekon kumpasıyla cezaevine giriyor. İşte İmamoğlu'yla tutuklanan bir teğmen var. Onu koydum. Örneğin böyle insan hikayeleri de var. Teğmenler dosyası yaptım. Necati Özkan, İmamoğlu'nun siyasi danışmanı. 1981 Kara Harp Okulu mezunu. Sonrasında mezun olduktan kısa bir süre sonra tutuklanıyor. 12 Eylül zulmü, askerleri de vuruyor aslında. Çok konuşulmayan bir kısımdır.
Boyutuyla.
Biçiyorlar. Teğmenleri biçiyorlar. Necati Özkan'ı da solcu diye alıyorlar. Cezaevine koyuyorlar. 3 yıl cezaevinde kalıyor. Darbenin
3 yıl kalıyor değil mi?
zulmü. Tabii tabii.
Ay, inanılmaz bir şey adam için yani aslında.
Yani Necati tabii şu anda mesela kaç yıl oldu? 80 desek 45 yıl mı?
Tabii.
45 yıl sonra yeniden bugünlerde Necati Özkan cezaevinde.
Yani inanılmaz bir şey. Hani artık o dönemler geçti, bir daha olmaz, hani içeri girmem siyasi meseleyle alakalı dediğin anda çok acayip bir şey. Necati Özkan açısından mesela.
Evet.
Bu daha az bilinir olduğunu düşünüyorum. Var mı başka Necati Özkan'a dair detaylar? Bir de ben şeyi de merak ediyorum. Mesela teğmenlerin ihracına karşı çıkan komutanların başına neler geldi Mesela onu merak ediyorum.
Evet, yani orada aslında şu anda sadece teğmenler ihraç edildi diye biliniyor. Fakat onların 3 de komutanı ihraç edildi. Albay Alper Topsakal, Yarbay Halit Türkoğlu ve Binbaşı Murat Ertürk. Bu 3 komutan ihraç edildi. Sonra yetmedi.
Hı hı.
Yetmedi. Teğmenler için olumsuz kanaat yazmasını istedikleri bölük komutanları vardı. Bu bölük komutanları yazmadı. Yazmadıkları için başka yerlere görevlendirildiler. Şark görevlerine. Sonrasında birilerine zorla bunları yazdırdılar. Sonra Yüksek Disiplin Kurulu'na gitti dosya. Sonra geri geldi. Sonra geri gitti. Ve Yüksek Disiplin Kurulu'nda da tüm siyasi baskılara rağmen Korgeneral Tevfik Algan başta olmak üzere Tuğgeneral Hakan Tutucu ve iki albay ihraçlara karşı çıktı. Yani 9'a 9 kişi içerisinden 4 kişi hayır dedi, 5 kişi evet dedi ihraçlara. O 4 kişinin aslında işte Tevfik Algan Korgeneral'di, Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanı'ydı. Eğer devam etseydi Kara Kuvvetleri Komutanı da olabilirdi. Belki Genelkurmay Başkanı da olabilirdi evet deseydi. Sonrasında Tevfik Algan'ı önce 3. Ordu emrine verdiler. Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanı. Sonrasında ise kış tatbikatına gönderdiler. Hakan Tutucu, Tuğgeneral Tevfik Algan da tabii bunlar bu olayların ardından istifa etti. Sonrasında Hakan Tutucu var, Tuğgeneral. Hakan Tutucu örneğin 6 Şubat'ta Bahar henüz hiçbir emir verilmemişken İskenderun'da bütün askerlerini çıkartıp yüzlerce kişiyi enkazdan çıkartan kişi 6 Şubat'ta. İskenderun'da komutan o dönem ve hiç emir beklemiyor ve
O da mı ihraç edildi?
Hakan Tutucu onu da kış tatbikatına gönderiyorlardı hayır dediği için. Yüksek Disiplin Kurulu üyesiydi, lojistik komutanıydı. Tuğgeneral. O da kızağa çekileceğini gördü ve ayrıldı, istifa etti. Yani günün sonunda 10 subay TSK'dan bu kılıç çatma soruşturmasında ayrılmış oldu. Tabii geçen yıl yakasına Atatürk fotoğrafı takmayan teğmene tepki gösteren Atatürkçü teğmenler vardı. Onun soruşturma dosyaları ve oradaki teğmenlerin anlatılarına da yer verdim. Genel olarak böyle bir kitap.
Çok enteresan aslında. Peki Ebru Eroğlu şu anda ne yapıyor?
Evet, ihraç edilen 5 teğmenden 4'ü İzzet Talip Akarsu, Deniz Demirtaş, Serhat Gündar ve Batuhan Gazi Kılıç Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorlar.
Hı hı.
Ebru Eroğlu İstanbul'da yaşıyor. Ailesi İstanbul'da yaşıyor. Şu anda İstanbul'da henüz bir iş bulunamadı Ebru Eroğlu'na. Yani bunu Benim söylemem ne kadar doğru olur bilmiyorum ama herhalde kendine uygun bir iş henüz bulamadı ve ailesiyle yaşıyor şu anda İstanbul'da.
Bir de birincilikle bitirdi ya o.
Tabii.
Yani şu da var, hani, içinde eminim insani olarak çok uhdede kalmıştır. Çünkü mahkemeden de reddedildi biliyorsun başvurusu, iptal başvurusu.
Evet, evet. Evet, onda da bir İmamoğlu'nun diploma davasında olduğu gibi yürütmeyi durdurma talebi reddedildi geri dönüş için. Ya tabii bu üniforma askerlerde, teğmenlerde çok farklı. Türkiye'deki en iyi işi verseniz, bunu ben 15 Temmuz sonrasında görmüştüm. Ergenekon ve Balyoz davalarından emekli edilmişti albaylar. Hepsi çok iyi yerlerde çalışıyorlardı, çok iyi maaşlara çalışıyorlardı. Onun belki onda birine 15 Temmuz'dan sonra acil görev emri çıkarttılar. O üniformayı giyebilmek için bütün işlerini bıraktılar. Düzenlerini bozdular ve TSK'ya geri döndüler. Şu anda benim görüştüğüm teğmenlerde de benzer bir şey var. Yani bu çocuklar ekmeğini taştan çıkartır. Çok zekiler, dil biliyorlar, sporcular. Kitabın içerisine özel fotoğraflar da koydum. İlk defa yayınlanan, dünyada harp okulları arasında düzenlenen yarışmalarda İzzet Talip Akarsu, Batuhan Gazi Kılıç, Ebru Eroğlu hepsi derece yapmış. Yüzlerce ülke katılıyor ve Türkiye'yi hep ilk üçe sokmuşlar. Böyle bir kuşaktan, böyle bir ihraç edilen teğmenlerden bahsediyoruz. Yani ama üniforma tabii ki asker olan birinin içinde hep kalıyor.
Evet. Yani kısmen askeriyede yuvaya gitmiş biri olarak söyleyeyim. <chuckles>
<chuckles>
Ben yuvadan kaçardım, askerler beni tekrar yuvaya götürürlerdi falan. Böyle komikti yani.
<chuckles>
Annem askeriyede çalışıyordu. Daha idari personel olarak, asker olarak değil de değişik bir mantık hakikaten askeriye, o anlamda.
Evet.
Tabii ben kısmen hâkimim yani sonuçta asker çocukları arkadaşlarım da vardı. Çok değişik bir kafa yapısı, değişik bir şey. Ya, oraya gönül veren, bunun başına gelmesini henüz sindirememiş, kaldıramamış olabilir. Çok tabii bir yandan talihsiz hakikaten. Bakalım yani ne olacak önümüzdeki günlerde. Ersin Eroğlu'na çok teşekkür ediyorum ben. Sağ olsun bize 2025 yılında, tarihi, valla çok tarihi günler yaşıyoruz. Yani seneye bugünlerde acaba bunları mı konuşacağız? Çok merak ediyorum ne olacağını.
Türkiye hep dinamik bir ülke ya. Her dönem tarihi herhalde.
Çok. Yani bizim yaşadığımız, ne bileyim son bir aydır veya bir yıldır gelişmeleri başka bir ülke yaşasa herhâlde beyaz bayrağı dikerdi göndere yani.
<chuckles> Tabii, tabii.
Bizden bu kadar diye. <chuckles>
Evet. Türkiye hep insanlar aktüelitenin içerisinde, dinamizmin içerisinde falan. Türkiye çok dinamik bir ülke. Herhalde yaşayamayız başka bir yerde o yüzden.
Yani. Görüşürüz Ersin'cim. Çok sağ ol.
Teşekkürler, iyi yayınlar.